Gel.
Rankım ne? Silver bire doğru gidiyoruz ha. Bu arada bunu yapmak çok zor. İmkansıza yakın bir şey Silver bir olmak. Ben de Silver iki oldum. Abi Silver dörttüm. ikiye kadar düştüm ya. <laughs> Abi bugün inadına da devam ediyoruz ha. Sen hala daha rank atlayamadın değil mi?
Yok oğlum, ne atlaması, ne diyorsun? Dibi bulacağız daha, ne diyorsun ama?
Hayır hayır. Seviye seviye. Şey kasa seviyesi.
Ha, seviye atlamadım falan. Yarısı olmadı.
Yarısı yani bir bu kadar daha çekeceğiz acı değil mi? <laughs> Hayır.
Ne güzel oğlum, video çıkıyor salağa bak.
Yani neresi güzel? Acı çekiyoruz acı. Ya ya.
Ya artık bot atabilir misin? Lütfen bot. Ya da bottan daha kazma herifler at.
Abi sıfır iki bottan daha kötü zaten normalde. Aha dağıttı botu.
Bu ne oğlum? Velet lan bunlar bak. Birisi salak salak bir şeyler koymuş. Birisi de şeye benziyor.
İkisi.
Kimdi o herif?
Yat aşağı. Sinirlendirdiler beni. Bu arada long geliyor.
Aa, short'ta mı?
Long.
Long mu geliyor?
Hayır long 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 eminim yüzde yüz. Kur. İlk defa bomba kurdum bu arada.
Gelmiş. Ben buradan gidiyorum ya. Başlarım ya.
Bir elamet geldi. Vuuu!
Bu arada adam bir tanesi, ikisi de biri short'ta biri long'ta. Evden gitseydin ya.
Ay anasını satayım ya. Orada orada short'ta hemen. Oralarda. Geldi geldi kaç. Oha be kardeşim ya. Bütün dünyayı attınız, bir ay kaldı.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Aynen.
Ha, oraya attın ninem alsın.
Ah iyilik yaptın. Bunun değerini bil.
Helal olsun be.
Aa long'un canı çok az.
Ya.
Yeter artık be. Bakma.
Smoke'muş lan.
Evet.
Ses yapma ama ya. Yuh ya, dünyanın sesini yap. Bilerek
Yeter ulan yeter! Yeter!
yapıyor.
dört üç skor anasını. Ben, bana sorsalar skora bakmadan kaç kaç skor altı sıfır falan derdim.
<laughs> Dur oğlum dur, toparlayacağız buradan. Dur, şorta bomba.
Nereden gidiyoruz?
Ben sen nereden gidersen git de ben evden gideceğim.
Tamam, long'dan gidiyor.
Tamam long'dan.
Yine long. Bir vurulayım ben.
Bu ilk defa rushlamadılar bu arada.
Long'un başında herif.
Tamam öldü. Tamam bekle bekle bekle.
Canım çok az benim abi.
Diğeri de long'da, tamam gel. Short'tan gidelim.
Short'tan mı gidiyoruz?
Evet.
Gel çabuk gel. Lan koşma sana.
dört dört bitti. Ben inanamıyorum şu an dört dört olduğuna yani. Oyun bize artı iki avans mı verdi? Ne yaptı? <laughs>
<laughs>
Yani ben anlamadım ne zaman dört tane round kazandınız. Öyle söyleyeyim sana. Ciddi diyorum bunu ha. <laughs> Evet.
Ben de anlamadım nasıl oldu bu iş ya.
Nasıl dört dört ya? Biz nasıl round aldık ya?
Arkadaşını vurmuştur. <laughs>
<laughs> Biz vuramamışızdır yani, değil mi?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Çık. Bakma.
O, o ne be? Bir tanesi short. Gitti short.
İkisi de long kanka. Seni vereceğin infoya.
Tamam. Lan short'taydı gitti ama. Bak vurmuşum herife, yirmi vurmuşum.
Allah bereket versin. Övün. Sabah akşam ondan övün, tamam mı? <laughs>
<laughs> Lan tamamen göstermedi ki, böyle çıkıp gitti, çıkıp gitti, çıkıp gitti.
Ya görüyorum, böyle pezevenk aynı hareketi yapıyor bana.
Nasıl vurayım onu? Short. Evet.
Hala daha long yakın. A W P'si vardı.
Gene mi long'da?
Evet, long yakın.
<clears throat> Bakıyorum.
Evet. Hala daha long'da. A, silahı değiştirdi. Arkamdan gidiyor. Short'a doğru.
Short'a geldi.
Geldi bile. Eve mi gidiyor?
Ya göremiyorum ki. Galiba eve gidiyor.
Eve girdi galiba.
Altımdan atlayacak oyun.
Neyse ben yine long gelir falan. Şurada güvenli bir bölgeye geç. Ananısını satayım.
Ya bu herif gelecek mi? Ya bütün hevesimi kaçırdı bu. Oha be!
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Ya bak direkt oraya bakıyor.
Oraya bakar ama.
Ya bakar da vursa tek yiyeceğim.
Vursaydı ama. Yine altı altı oldu skor eşitlenmiş. Allah belanı versin. Neredeydin ya?
Yine kutu, o kutu arkasına yani şorttaki var.
Hangi kutu?
Var ya şu A yazıyor onun arkasına büyük.
Tamam orada.
Evet. Salak.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ya ben bu eli <laughs> beğenmedim. Kazanmayalım lütfen.
Ya nasıl beğenmedin ya?
<laughs> Beğenmedim abi, kazanmayalım.
Beğendim beğendim.
Bu ne ya?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları ko- bak.
<laughs> Abi biz nasıl... Abi kazanıyormuşuz ya biz.
Aa, sinirimi bozdun bugün.
<laughs> Bu nasıl oldu ya?
<laughs> Kazanmıyorum ben, istemiyorum artık. Vazgeçtim ya.
Abi ben gidiyorum e, gerçek şorta. <laughs> Sen de git sahte şorta git sen de, tamam mı?
Tamam git.
Ama senin orada büyük ihtimal çok fazla becerecekler gibi duruyor.
Long'a bakmıyorum ben ama.
Allah belanı versin. Yine kaçırdım, misledim. Yine misledim.
Vurdum long'u. O seninkiymiş, vurdum onu.
Vurmamışım arada. Kaçırmamışım arada.
Long temiz. Nereden sıkıyor?
Hala daha long. Bak yine yine kaçırdım.
Long'da mı?
Evet long. Evet.
Aa yine sıktı buraya short'ta ya.
Tamam. Tamam öldü.
Geliyor.
Öldü. Short öldü.
Short mu öldü?
Evet.
Helal lan. Kazanacağız deme.
Kanka ne kazanması ya? <laughs>
<laughs> Değil mi? Bunu demem lazım. Ne kazanması hemen. Hayalini kurma şöyle şeyleri.
Yani C S'de oyun amacı kazanmak mı ya? <laughs> Öyle bir şey.
Allah Allah, değil mi ya? Oğlum yenil yenilmemiz lazım.
Kill almak da değil. Alper gibi ya. Aynen.
Unranked olmamız lazım. Silver'dan aşağı düşmemiz lazım. Ne diyorsun sen?
Silver, ay, tabii tabii oğlum. Alper gibi kill alamamamız lazım yani. Oyun amacı o. E-sporcular falan.
Değil mi? Rakibi beslememiz lazım. Hep A W P almaları lazım.
E, tabii.
Kuşla kafamıza tek vurmaları lazım.
E, tabii. Tabii tabii. Es, ya e-sporcular gereksiz yere uğraşıyor. Yanlış onlar yanlış biliyor. Biz daha doğrusunu biliyoruz. Oğlum ne bekliyorsun? Pusuyorsun.
Seni bekledim. Nerede oğlum, görmüyorum herifi.
Tamam öldü. Görmüyorum Edip.
Boş. Aa yine orada.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Oo!
Boğazım ağrıdı.
<laughs> Kulağımın, kulağımın içinde duydum sesi.
Boğazım ağrıdı.
<laughs> Beynimde yankılandı o yanda bu yanda. Başım.
seksen bir olmuşum.
Aferin.
Canıma değil.
Aferin.
Smoke geldi. Long'da smoke var.
Evet. Short.
Aa short mu?
Short. Geri kaç.
Ay pompik bir de ya ananı.
Geri kaç.
F. Aa long gelmiş pompikle. İkisi de pompik. Geldi long yine. Öldü şükür ya Rabbi ya.
Evet. Sen nasıl vurdun lan adamı?
Molotof attım, bomba attım. Ölsün bir zahmet ya.
Evet.
Sabah sabah sıktı canımı.
Ona...
Öğlen.
Bütün utility'leri kullanıyoruz kanka. Ses nereden geldi oraya atıyoruz, tamam mı? Bir tanesi afıktı.
<clears throat> otuz sekiz vurmuş bombayla bak mesela.
Evet abi, utility kesin kullanmamız gerekiyordu ya.
Aa bak bir de soru işareti atıyor. Orospu'nun dölü.
Amına koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Afık mı hala?
Evet.
İyi olmuş. Amına kodum hak ediyor. Amına kodumu s**k kafalı.
Amına koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Yine abi bomba, molotof ne varsa al.
Alıyorum. Ban gitmiş üstüne bir de bunu da almış. Elektroşoku da almış. Bu çocuğu ya.
Oy çok ağır küfür ediyorsun ha. Sağ sağ.
Ömer ne yap?
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Hani Ömer?
Gelmiş.
Ömer hani?
Nerede lan bu?
Ulan kaç tane bu? <laughs> Aa short. Bomba güzelmiş.
İkisi de long.
Long mu?
Evet.
Short geldi bir tane. Geliyor. Geri gitti. Long geliyor. Gördüm.
Öl artık, öleceğim mi?
Vurdum lan. Oha, ikisi de burada. Yine pompalı. Amına kodumun çocukları.
İkisi de site'de bu arada.
Siktirin gidin ya. Amına siktirin. Fıtı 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 fıtı. Arkandayım. Ömer ne yaptık biz?
Aha bir afık gitti. Güle güle.
Diyoruz çocuğu.
Aa short. Short vurdum. Vurdum.
Tamam bir dakika.
Ben yeterince uzağa gitmeye çalışacağım.
Daha gelemez. Lan niye iki tane at?
Daha hiç gelemezsin. doksan iki vurmuşsun.
Aa yanıyorum Ömer.
Ban yerim. Ban yerim.
Aa!
Bana yanma. Ban yerim. <laughs> İbne.
<laughs> Sen gitme short'a, long'a git.
Tamam. Sanki var ya pompalıya şey geldi ha. Bak.
Short gelemez bence. Evet, ikisi de longmuş, harika.
İkisi de long.
Ben ben kör oldum ya. Geliyorum sana doğru.
Gelme. Bekle.
Bomba kullanan daha çok kazanıyor. O anı anladım. Nerede?
Eve atladı.
Geçti bir balkon altı.
Short. Ben de geliyorum short. Bu short'u adam gibi tutmamız lazım.
<laughs>
Long'a bakıyor mu?
Hayır, short'ta duydum ben.
Tamam, biri öldü. Short ama. Hala daha bir short mu?
Ama short. Evet, duydum bir ses. Gideyim mi?
Gitme. Long'a bak. Hayır zaten tamam, long'da değil işte, onu diyorum zaten.
Aa, ev.
Punch.